Abi bana öneri.
Abi. Aylar sonra sonunda yorumunuza karşılık olarak bir öneri videosu yapmaya karar verdim. Bu videoda bildiğiniz ya da bilmediğiniz birçok öneri olacak ama gene uzun bir ara verip tekrardan geri dönmeyi düşünüyorum önerilere. Çünkü kısa sürede yaptığım tüm öneriler birbirine benzer seriler oluyor. Kaldı ki aslında bu uzun ara bir şey değiştirmiyor çünkü çıkan serilerin birçoğu birbirine benziyor ve çok da kaliteli seriler çıkmıyor açıkçası son zamanlarda. Bunun yanında elbette ki bu videolar yeni başlayanlar için çok altın değerinde olacak olsa da uzun süredir okuyanlar için muhtemelen köşede kalmış serilerin bazılarını göz önüne serecektir diye düşünüyorum. Ve aslında tam da bu yüzden benim gibi her şeyi okuyan bir insansanız muhtemelen bu videoda yeni bir şey bulamayacağınızı üzülerek size söylemek istiyorum. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Karşınızda karışık manhwa önerileri part bilmem kaç. Videoyu çok sevdiğim ve çok sevilen The Greatest Estate Developer'la açmak istiyorum. Açıkçası serinin ilk çıktığı ve çok kısa olduğu dönemde biraz okuyup tamam ya ben bunu biriktireyim deyip 150 bölüm olduktan sonra falan başladım. Okuduktan sonra hem serinin neden bu kadar sevildiğini anladım hem de kendi adıma da çok sevdim. Çünkü seri harbiden gerek ana karakterin geçmiş hayatı olsun gerekse mevcut yaşamı olsun dengelemeyi ve sunmayı gayet iyi başarıyor. Haricinde elbette ki inanılmaz komik sahneler ve absürdlükleri söylemiyorum bile zaten, onlar harika. Seri komedisiyle biliniyor olsa bile dediğim gibi karakterleri de gayet iyi oluyor ve gerektiği yerlerde çok güzel ciddileşip karakterlerin travmalarını falan bize gayet iyi aktarıyorlar. Ki burada aslında daha çok ana karakter için diyorum ama olsun, günün sonunda karakter gelişimi, karakterin arka planı ve çevresi gayet iyi açıklanıyor. Bu yüzden seri gayet keyifli. Bu listede %100 olarak herkese önerebileceğim tek seri muhtemelen bu. Regresyon ve geçit konsepti tabii ki de hala popüler ve Last Adventurer da bunun için bir istisna değil. Last Adventurer'ın diğer benzerlerine göre muhtemelen en büyük farkı birazcık daha Orta Çağ döneminde geçiyor olması olabilir diye düşünüyorum. Hikayemiz klasik. Ana karakterimiz dünyadaki en güçlü avcı ve güçlü bir boss'u avlamaya çalışıyor. Bu boss'u avlamaya çalışırken ölüyor ve günün sonunda ise geçmişe dönüyor. Bunun yanında ana karakterimiz kesinlikle akıllı ve öldürmekten çekinmiyor ki bu durum benzeri seriler arasında benim için öne çıkan bir etmen. Çizimleri gayet iyi ki bunun en bariz sebebi Red Eye Studio, yani Solo Leveling, Revenge of the Iron Blood, The World After the End gibi serileri çıkaran stüdyodan çıkmış olması. Dünya yazımı hakkında bir yorum yapacaksam karanlık bir ton tercih edilmiş, hatta Dark Souls vari olmuş çünkü her an herkesin ölebileceğinin anlaşılmasını ister gibi bir hali vardı yazarın. Tabi hikayenin okuduğum kısmına kadar ana karakter gayet güçlü olsa bile dengeli hissettiriyordu ancak hikayenin ilerleyen kısımlarında illaki overpowered olacaktır diye düşünüyorum. Okumaya değer mi diye sorarsanız gayet güzel bir görselliği olduğunu söyleyip akıcı bir hikayeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Özel bir şeyi var mı? Hayır. I Killed an Academy Player başlangıcıyla beraber bana bir şeyler denenmiş gibi hissettiren bir seri oldu. Oyunun içine çekilme fenomeni yaşanıyor ve bu sefer iki tane farklı karakterimiz var. Biri bizim ana karakterimiz, diğeri ise oyunun belirlediği ana karakter.
Ana karakterimiz sistem tarafından seçilen ana karakterin aksine dünyaya bağlanıyor ve dünyadaki karakterlere de gerçek insanlarmış gibi davranıyor. Ki aslında bir bakıma onların yaşadığı dünya olduğu için öylelerdi. Bundan bahsetmemin en büyük sebeplerinden biri sistem tarafından seçilen ana karakterimizin tam bir psikopat manyak olması. Ki bu durumu fark eden asıl ana karakterimiz ise bunu gördükten sonra kendisini öldürmeye çalışıyor ve ana karaktere bulaşma kuralı devreye girdiği için aslında ölüyor. Ama burada ana karakter paradoksu devreye giriyor ve geçmişe dönüyor. Geçmişe döndükten sonra ana karakter gerçekten bir ana karakter olmadan önce onu öldürüyor ve aslında onun yapması gereken dünyayı kurtarma görevini devralıyor. Seri genel anlamda yarı ciddi tonda ilerliyor olsa bile hikaye ve dünyası hakkında bir şeyler anlatmaya çalışıp gayet tutarlı bir şekilde ilerliyor diyebilirim aslında. Karakterler çok özel olmasa bile yakın hissettiriyorlar ve genel olarak aslında haremvari bir hava var. Ha tabi çizimler çok iyi ve özellikle kadın karakterlere ayrı bir özen <laughs> gösterildiğini fark edebiliyorsunuz. Farklı bir başlangıç denenmiş, ilerleyiş ve diğer durumlar bakımından birçok seriye benzer olsa bile ağzımda güzel bir tat bıraktığını itiraf etmem lazım. O yüzden bir bakabilirsiniz diyorum. Star Embracing Sword, klasik kılıçlı ana karakter serilerinin klişelerini çok güzel kullanan bir seri kendisi. Konuşan kılıç çek. Fakir, güçlü, zeki, azimli karakter çek. Üzünlü arka planın hikayesi çek. Bunları tamamlayan güzel bir görsellik çek. Yani kısacası gayet klişe bir seri olmasına rağmen bunları iyi yapan bir seri diyebileceğim bir seri kendisi. Tabi bunun haricinde kendinizi yerinize koyabileceğiniz ana karakter tasarımı haricinde soylu bir aileden çıkmış gibi bir tasarım tercih etmeleri hikayesel olarak büyük bir öneme sahip bence. Ki bu kararlarını gayet iyi karşılıyorum çünkü birçok seride self-insert, klasik, siyah saç, kahverengi göz koymaları artık beni baydı abi. Hani özel bir karakter tasarımı göremez olduk ana karakterlerde ve ne gereği var abi, self-insert olmasın, ben başka bir hikaye okuyorum zaten. Kendimi yerime koymak için okumuyorum ki bunu. Yani anlayacağınız klişelerini düzgün bir şekilde kullanan, hoş klişelerle beraber seriyi devam ettiren, devamında ise farklı bir şeyleri görüp görmeyeceğinizden emin olmadığınız bir seri. Potansiyeli var. Çizimleri güzel, duyguları iyi geçiriyor, o yüzden bir bakabilirsiniz. Academy's Genius Swordmaster. Gene neden özel olduğunu bilmediğimiz bir ana karakterimizin olduğu regresyon serilerinden biri. Karakter kafadan kırık ve okurken sizi baymayacak şekilde yazılmış. Kaldı ki benzeri serilere kıyasla buradaki gizemin ana karakterde olması ve ana karakterin de bunu bilmeyişi bir o kadar komik olsa da aslında merak ettiren bir etmen. Çizimleri kaliteli, doldurma bölümleri birazcık kabak tadı verebiliyor ama karakterler ile bağ kurdurtmaya çabalayışı hoş. Hatta bu konuda kısa vadede başarılı olduklarını da söyleyebilirim. Bunun haricinde çizimlerinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Karakterimiz büyük oranda OP, romantizm çok fazla yok gibi şu an için ve başta da dediğim gibi hikaye benzerlerine nazaran merak unsurlarını birazcık daha iyi kullanıyor ve çekici oluyor. Temposu da güzel gidiyor. The Executioner. Saf vahşet ve intikam görmek ister misiniz? Ya da belki de manyak ve güzel kadın karakterler? O zaman bu seri tam sizin için. Hikayemiz kısaca bir numaralı süper kötünün yakalanması ve bu süreçte ana karakterimizin tüm takım arkadaşlarının ölmesiyle başlıyor. Ana kötümüzün idam edileceği gün hapishane EMP atılıyor ve tüm sistemleri bozuluyor.
Sistem bozulmasından sonra yavaşça tüm katlardan suçlular çıkmaya başlıyor ve bizim ana karakterimiz de infazcı olup bunları yavaş yavaş infaz etmeye ve kardeşinin ne olduğunu bulmaya gidiyor. Günün sonunda serinin başlangıcının birçok kısmı hapishane içinde bulunan herkesi infaz etmeyi ve hapishaneyi kan gölüne çevirmeyi planlayan bir yapıda. Çizimleri iyi, temposu akıyor. Hikaye olsa ne olmasa ne tadında bir seri benim için. Ama bir şeyler olmaya başlamıştı en son, bilmiyorum, o yüzden yorum yapamayacağım. Seri tam anlamıyla acımasız bir ana karakter arayanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim. Onun haricinde çok bir olayı olduğunu söyleyemem ama gene de iyi götürüyor. Regressor of the Fallen Family kesinlikle isminden de anlayabileceğiniz üzere bir regression serisi. Bunun haricinde konusu gayet The Great Estate Developer'a benzeyen ancak daha fazla ciddi anı bulunan ve nispeten daha akıcı olan versiyonu diyebileceğim bir seri. Komedisi yerinde ve hikayesi de gittiği ve ulaşmaya çalıştığı yer bakımından fena gözükmüyor. Ana karakterimiz gençliğinde çöp gibi yaşıyor ve büyüdükten sonra tüm ailesini kaybediyor. Devrim sırasında ölüyor ve sonrasında ise klasik geri dönme numarasıyla beraber geri dönüyor. Yani nasıl döndüğünü tam olarak bilmese de muhtemelen korumaya çalıştığı yazıtlarla ilgili olduğunu düşünüyor ve seri böylece devam ediyor aslında. Heavenly Grand Archives Young Master. Serimiz ana karakterimizin kim olduğunu bilmeden başlıyor ki aslında ana karakterimiz ekranda gördüğünüz bu amcaymış. Ve bu amca inanılmaz güçlü ve görünüş bayağı yanıltıcı, onu söylemem gerekiyor. Açıkçası beni kandırmaya başardılar başlangıçta. Tabi Mürim'in en güçlüsü olmak kolay değil. Size meydan okuyan çok. Ki meydan okuyanlardan biri de Mürim'in zaten en güçlülerinden biri. Ancak bu süreçte değişik şeyler yaşanıyor ve sonrasında karakterimiz başka bir vücuda gözlerini açıyor. Ve biraz beyin fırtınasından sonra bulunduğu vücudun arşivlerle sorumlu olan ailelerden birinin varisi olduğunu anlıyor. Ve bulunduğu vücudun sahibi her fırsatta hayattan quit atmaya çalışan bir çocuk. Seri hakkındaki muhtemelen en büyük şikayetim serinin ilerledikçe kalitesinin düşmesi ve bir yerden sonra ana karakteri övme simülatörü gibi hissettirmesi. İlerleyen bölümler ne getirir bilmiyorum ama benim okuduğum kısma kadar böyleydi en azından. I'm really not the demon God's lucky. Bu seri muhtemelen listedeki en üzgün işlerden biri olabilir ve şaşırtıcı şekilde kendisinin manhwa yani Çin webtoon olduğunu söyleyebilirim. Ana karakterimiz bilgi ve kitaplarla kafayı bozmuş bir üniversite profesörü. Hatta kendisinin bilgi arayışı o kadar derine iniyor ki bayağı bildiğiniz ayinleri mayinleri araştırıp kendisini bir şekilde isekai iletiyor. Ve tahminimce Cthulhu tanrılarından biri olan Yog-Sothoth kendisine bir kütüphane veriyor ve isekai'de bayağı kütüphane işletmeye başlıyor. Gelen giden herkese kendince kitaplar öneriyor ve genelde bunlar dünya klasiklerinden oluyor, çok komiktir ki. Tabi kitaplarla beraber kendi bilgeliğinden bir parça vermeyi de ihmal etmiyor kendisi. Ki genel anlamda durumları çok yanlış anlıyor ve yanlış anlaşılma bu serinin ana metni gibi bir şey. Hani durum öyle bir hal alıyor ki bizim ana karakter öneri veriyor ama ne için öneri verdiğini bilmiyor. Çünkü kafasında farklı bir senaryo kuruyor. Aynı şekilde yan karakter de bu öneriyi kendi durumuna entegre ederek ilginç bir şekilde işi çözebiliyor ve bizim adamı bayağı bilge bir tanrı olarak falan görmeye başlıyorlar bu durumda. Çünkü Dokunamıyorlar yani gerçekten onu koruyan bir şey var. Ve bu başarılar sonrasında genelde yan karakterler güçleniyor ve bizimkine sadakat yemin ediyor. Çünkü onun insanlar arasında dolaşan bir tanrı olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Bu kadar bilge birinin normal bir insan olabilmesi onlara mantıklı gelmiyor anlayacağınız. Seri genel anlamda boş ve komedi odaklı da olsa arada kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor ve birçok edebi ve popüler seriye gönderme yapıyor. Seri genel anlamda boş ve komedi odaklı demiş olsam da seri aynı zamanda dünyasını ve karakterlerini de bir o kadar sahipleniyor. Çünkü arka planlarını görüyoruz. Bizim karakterin önerilerinden sonraki hallerini görüyoruz. Ve aslında genel anlamda ana karakterden fazla yan karakterleri görüyoruz. Dış dünyadaki hikaye tamamen onlar üstünden anlatılıyor. Ve aslına bakarsanız bu iyi yapıldığında fena olmayan bir konsept ve açıkçası ben bu seride sevdim diyebilirim. İlerleyen bölümlerde ne kadar ciddiye biner bilmiyorum ama şu anki haliyle bile gayet okunabilir. O yüzden bir bakın derim. I am the Fated Villain. Birazcık hızlanıyorum. Bu serinin tamamen olayı ana karakterimizin aslında kötü karakter olarak oyunun içine girmesi. Ve oyunun içinde ne kadar şerefsiz olursa o kadar fazla puan kazanıyor ve güçleniyor. Aslında sistem tamamen bundan ibaret ve genel anlamda komedik durum üstüne yoğunlaşıyor da diyebilirim. Yani okuması keyifli, uzun sayılabilecek bir bölüm sayısına sahip. O yüzden bir bakın derim. Birazcık da yenilerden gidelim. Death King Karnak. Ana karakterimiz çok güçlü bir necromancer ve o kadar güçlü ki dünyanın büyük bir kısmını kontrol altına alıyor. Ancak bu durumdan sıkılmış olacak ki eski etten vücuduna yani bir şeyler hissedebildiği zamanlara dönmek için zamanla bir kapı açarak ilk Necromancer olduğu zamana dönüyor. Çizimleri fena değil, bölümleri ortalamadan bir tık daha uzun. Onun haricinde karakterler okuması keyifli ama ve lakin çok da özgün bir durum yok efendim diyerek sıradaki seriye geçiyorum. Childhood Friend of the Zenith. Serimiz mührim temalı bir dünyada geçiyor ve ana karakterimiz de şeytani mezhebin yanında duranlardan biri. Ancak her klişe seride olduğu gibi ana karakterimiz o dünyanın en güçlüsü tarafından öldürülüyor ve bir şekilde yeniden gençliğine dönüyor. Ve böylece hikayemiz başlamış oluyor. Hikayenin başlangıcından sonra değineceğim şeylerden biri çizimler. Çizimler fena değil. Karakterler birazcık garip hissettiriyor. Hatta bazıları inanılmaz sinir bozucu hissettiriyor. Hikayeye ufak bir gizem unsuru eklenmeye çalışılsa da günün sonunda size zaten çok da gizlemeden aktarıyor. Aslında bu bir bakıma sevdiğim bir şey. Ana karakterin yumruk kullanmasına değinecek olursam sonunda kılıç kullanmayan bir mührim ana karakteri olduğu için o kadar mutluyum ki sırf bu yüzden bile okumaya devam edebilirim diyorum abi.
Genius Martial Art Trainer. Serimiz çok ciddi olmamakla beraber bir fitness antrenörü olan ana karakterimizin pandemiyle beraber işsiz kalması ve nihayetinde ise rahatlayayım ya bir şeyler okuyayım falan dedikten sonra mührime gitmesiyle başlıyor. Ve olay aslında bundan ibaret. Kendi antrenman metodlarını mührimdekilere de öğretiyor ve hikaye aslında birazcık böyle gidiyor. İleride ciddileşir mi bilmiyorum ama okuması kesinlikle keyifli. Okuyacak bir şey bulamadıysanız keyif alabileceğinizi düşündüğüm tarzda bir seri ama çok ciddi bir şey değil. O yüzden siz bilirsiniz.
Evet, bununla beraber bu videodaki önerilerimin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kaç tane oldu bilmiyorum ama ekrana hepsinin kapak fotoğrafını koyup sayısını da yanına yazarız. Ondan sonrası için öncelikle birazcık daha yeni bir şeyler okumalıyım. Yeni okuduğum şeylerle ilgili yorumlarımı Twitter adresimden görebilirsiniz. Onu da aşağıya bırakacağım. Eğer ki video beklememek ve oradan haberdar <laughs> olmak isterseniz okuduğum ve izlediğim şeyler hakkında orada yorumlarımı paylaşmayı planlıyorum bundan sonra. Diyor ve sizi outro'ya uğurluyorum.